Gene kırıldı.
Benimki de kırıldı.
Mustafa? Kazman var mı?
Evet. Bende şöyle bir şey var.
Minecraft'ta tüm aletleri birleştirebildiğinizi hayal edin. İşte bu videoda tam olarak bunu yapıyoruz. Bu aleti geliştirerek özel yetenekler kazanıyoruz ve oyunu bitirmeye çalışıyoruz. Ayrıca 300 bin abone olmaya çalışıyorum ve bu ancak sizin desteğinizle olabilir. Bana destek olmak için abone olmayı lütfen unutma. İyi seyirler. Şimdi biliyorsunuz ki arkadaşlar odun kırmak için ne yapmamız lazım?
Odun kırmamız lazım.
Hayır hayır. Odunu neyle kırarız?
Yumruklamamız lazım.
Evet, hayır tamam evet de daha hızlı kırmak için ne yapmamız lazım?
Balta.
Balta.
Evet balta. Tamam sonra madene gittik diyelim. Şuradaki taşları kıracağız. Ne lazım bize?
Kazma.
Tamam bunların hepsi ayrı ayrı eşyalar değil mi? Peki hepsini birleştirsek nasıl olur bu videoda?
Birleştirecek miyiz?
Evet ya bir tane
Nasıl
Nasıl yani?
eşya çıkaracaksın böyle elinden.
yani?
Hem baltayla odun kıracaksın, hem taşları kıracaksın, hem inekleri kesebileceksin, hem de kürekle etrafı kazacaksın.
Nasıl yapıyoruz?
Odun kırmamız lazım sanırım. Adam çalışıyor, sen ne yapıyorsun burada?
Adamı izliyorum. Eğer kaçarsa onu döveceğim.